Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Açık Hava Görselleri Baskı İmalatı ve Montajı İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize dört istekli teklif vermiş bulunmaktadır. Birinci isteklimiz E R G Dünya Reklam Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci istekli Tiryakioğlu Piksel Reklam Matbaacılık Promosyon Organizasyon Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü isteklimiz Tataroğlu Can Reklam Tanıtım ve Organizasyon Hizmetleri Tekstil Matbaa İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Dördüncü ve son isteklimiz Onur Kaplan. Birinci istekten başlayaraktan teklifleri açıyoruz. Teklif mektubunu açtık. E R G Dünya Reklam'ın birinci kısım için teklifi bir milyon yüz on bin. İkinci kısım için teklifi iki yüz elli bin Türk Lirası. Üçüncü kısım için teklifi beş yüz kırk bin Türk Lirası. Dördüncü kısım için teklifi yüz otuz yedi bin beş yüz Türk Lirası. Beşinci kısım için teklifi beş yüz doksan bin Türk Lirası. Altıncı kısım için teklifi yüz otuz bin Türk Lirası. Yedinci kısım için teklifi otuz dört bin Türk Lirası. Sekizinci kısım için teklifi dokuz yüz elli bin Türk Lirası. Dokuzuncu kısım için, az önce sekizinci kısmı okudum. Folyo için teklifi dokuz yüz elli bin. Dokuzuncu kısım folyo araç giydirme için kırk yedi bin beş yüz. Onuncu kısım için teklifi yüz elli beş bin. On birinci kısım için teklifi yüz beş bin. On ikinci kısım için teklifi beş yüz yetmiş bin. On üçüncü kısım için teklifi yetmiş yedi bin beş yüz. On dördüncü kısım için teklifi üç yüz otuz yedi bin beş yüz. On beşinci kısım için teklifi dokuz yüz yirmi beş bin. On altıncı kısım için teklifi dokuz yüz yirmi beş bin. On yedinci kısım için teklifi dört yüz bin. On sekizinci ve son kısım için teklifi yüz on iki bin beş yüz T L olmak üzere toplam yedi milyon üç yüz seksen altı bin beş yüz Türk Lirası teklif vermiş bulunmakta. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat uygun. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablomuz doldurulmuş. Var diyoruz. İkinci istekli Tiryakioğlu'nun teklifini açıyoruz.
Tiryakioğlu'nun teklifi birinci kısım için bir milyon beş yüz seksen bin, ikinci kısım için üç yüz yirmi bin, üçüncü kısım için yedi yüz seksen bin, dördüncü kısım için iki yüz on iki bin beş yüz, beşinci kısım için dokuz yüz seksen bin, altıncı kısım için iki yüz yirmi bin, yedinci kısım için altmış bin, sekizinci kısım için bir milyon altı yüz seksen bin, dokuzuncu kısım için doksan iki bin beş yüz, onuncu kısım için iki yüz kırk beş bin, on birinci kısım için yüz seksen dört bin, on ikinci kısım için sekiz yüz doksan bin, on üçüncü kısım için yüz on iki bin beş yüz, on dördüncü kısım için yedi yüz yirmi beş bin, on beşinci kısım için iki milyon yüz yirmi beş bin, on altıncı kısım için bir milyon dokuz yüz yetmiş beş bin, on yedinci kısım için altı yüz yirmi beş bin ve on sekizinci kısım yüz seksen yedi bin beş yüz Türk lirası olmak üzere toplam on iki milyon dokuz yüz doksan dört bin Türk lirası teklif vermiş bulunmakta. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminatına uygun dedik. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz tabloya. Üçüncü istekli Tataroğlu Can reklamının teklifini açıyoruz. Tataroğlu Can reklam birinci kısım için bir milyon beş yüz doksan dokuz bin, ikinci kısım için üç yüz doksan dokuz bin beş yüz T L olmak üzere toplam bir milyon dokuz yüz doksan sekiz bin beş yüz Türk lirası iki kısım için teklif vermiş. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli. Uygun diyoruz. <clears throat> Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablomuz doldurulmuş, var diyoruz tabloya. Dördüncü ve son istekli Onur Kaplan'ın teklifini açıyoruz.
Evet, Onur Kaplan birinci kısım için üç milyon Türk lirası, ikinci kısım için beş yüz elli bin Türk lirası, üçüncü kısım için bir milyon beş yüz bin Türk lirası, dördüncü kısım için iki yüz kırk bin Türk lirası, beşinci kısım için iki milyon Türk lirası, altıncı kısım için doksan bin Türk lirası, yedinci kısım için yetmiş bin Türk lirası, sekizinci kısım için bir milyon beş yüz bin Türk lirası, dokuzuncu kısım için yüz elli bin Türk lirası, onuncu kısım için yüz elli bin Türk lirası, on birinci kısım için yüz elli bin Türk lirası, on ikinci kısım için bir milyon Türk lirası, on üçüncü kısım için yetmiş beş bin Türk lirası, on dördüncü kısım için bir milyon Türk lirası, on beşinci kısım için yedi yüz elli bin Türk lirası, on altıncı kısım için yedi yüz elli bin Türk lirası, on yedinci kısım için iki yüz yirmi beş bin Türk lirası, on sekizinci kısım için ise dört yüz on iki bin beş yüz Türk lirası olmak üzere toplam on üç milyon altı yüz on iki bin beş yüz Türk lirası teklif vermiş bulunmakta. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Tablomuz doldurulmuş, var diyoruz tabloya. Böylelikle dört isteklerin de teklifini başarıyla açmış bulunmaktayız. İhalemize ait kısımlara bölünmüş yaklaşık maliyet tutarlarını açıklıyorum. Birinci kısım için yaklaşık maliyetimiz iki milyon altmış altı bin yedi yüz Türk lirası. İkinci kısım için beş yüz elli bin Türk lirası. Üçüncü kısım için bir milyon iki yüz otuz üç bin üç yüz Türk lirası. Dördüncü kısım için iki yüz otuz yedi bin beş yüz Türk lirası. Beşinci kısım için bir milyon yedi yüz on altı bin yedi yüz Türk lirası. Altıncı kısım için iki yüz yirmi bir bin altı yüz altmış beş Türk lirası. Yedinci kısım için seksen bir bin altı yüz altmış beş Türk lirası. Sekizinci kısım için iki milyon iki yüz seksen üç bin üç yüz Türk lirası. Dokuzuncu kısım için yüz yirmi yedi bin beş yüz Türk lirası. Onuncu kısım için üç yüz bin Türk lirası. On birinci kısım için iki yüz kırk altı bin altı yüz yetmiş Türk lirası. On ikinci kısım için dokuz yüz yetmiş altı bin altı yüz altmış Türk lirası. On üçüncü kısım için yüz yetmiş bin Türk lirası. On dördüncü kısım için sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz otuz beş Türk lirası. On beşinci kısım için iki milyon beş yüz altmış altı bin altı yüz altmış beş Türk lirası. On altıncı kısım için iki milyon beş yüz altmış altı bin altı yüz altmış beş Türk lirası. On yedinci kısım için bir milyon beş yüz elli sekiz bin üç yüz otuz beş Türk lirası ve on sekizinci kısım için iki yüz sekiz bin üç yüz otuz iki Türk lirası elli kuruştur. Yaklaşık maliyet tutarlarını açıkladık. Katılımınız için teşekkür ediyoruz.